Ya bugün hiç okula gelmek istemiyordum ama tekrardan okuldayım galiba. Yapacak bir şey yok ya.
Ya bugün hiç okula gelmek istemiyordum. Ben de okuldayım.
Aa Panda, okula hoş geldin.
Hoş buldum kanka, ne yapıyorsun?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun? Nasılsın, iyi misin?
İyiyim be kanka.
Bugün ne yapalım o zaman? Bugün bir şeyler yapalım mı?
Nasıl yani bir şeyler yapalım derken anlamadım.
Yani diyorum ki bugün şöyle birazcık yaramazlık yapsak nasıl olur kanka?
Olur kanka, ne yapacağız?
Ee, şöyle bir şey yapalım mesela kanka.
Ya öğretmenim.
Kalem attım. <laughs>
O kalemi attın ama ben de sana atacağım.
O zaman bir tane daha kalem atarım bak. Lütfen öğretmen varken bir şeyler söylemeyi bırak. Tamam mı?
Ya var ya, kaşınıyorsun.
Yok kaşınmıyorum. İzle şimdi bak ne yapacağım. Al sana gelsin.
Öğretmenim, öğretmenim burası koktu.
Öğretmenim bir şey yapmadım. Sadece çok fazla fasulye yemişim dün akşam. Annem fasulye yapmış. Bunu yapmayacaktın dostum. Bunu yapmayacaktın. O zaman ben de bunu yaparım.
Hayır. Havai fişek kafamda patlıyordu.
Hero Papi lütfen durur musun ve normal davranır mısın? Öğretmen bana normal davranmamı istiyor ama ben normal davranamıyorum.
Niye bana arkanı döndün?
Bilmiyorum çünkü galiba fasulyeyi çok fazla yemişim ya.
Ya öğretmenim bunu bana.
Hero Papi lütfen birazcık normal davranabilir misin? Öğretmenim normal davranamıyorum yani. Yani bu çocuğa sataşmadan. Aha. Hayır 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 hayır. Sen de fasulye. Bu da fasulye yemiş.
Hero Papi durun diyor öğretmen. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum. Belki. Oo nefes alamadım. Bunu hak ettin o zaman.
Öğretmenim kafamda tuvalet kırdı. Kafamda tuvalet kırdı.
Yo, kalemi yanlış yere attın. <laughs> Oradaki çocuğa attı kalemi. <laughs> Oradaki çocuğa attı. Öğretmenim bir şey söyleyeceğim. Bu gerçekten rahat durmuyor öğretmenim. Aa öndeki çocuğu vurduk kalemle. Kalem çocuğun sırtına geldi. Çocuk kalemin kalem çocuk. Ne yapıyorsun? Dikkat çekmeye çalışıyor. Hep dikkat çekmek için böyle şeyler yapıyor. Kim yaptı bunu?
Kadıköy boğası yaptım.
Kadıköy boğası mı? Yeah! Diye bak şimdi yapayım. Ne oluyor? Telefon çalıyor abi. O zaman beyler ve bayanlar. Sıkı durun. Ya şuna bir şey söyleyin öğretmenim.
Öğretmenim bir şey yapmıyorum.
Sınıfta şey yapıyorsun. <laughs>
Olamaz. Kokuyor, her yer koktu.
Fartkan herkese. Oha ne oluyor abi? O herkes yeşil oldu abi. <laughs> Hero Papi hemen evdekini bırak. Bırakamam. Bırakamam. Jetpack mi? Nasıl ya? Jetpack mi? Ben gidiyorum abi ya. Bay bay.
Nereye gidiyorsun?
Hocam ben uçuşa geçtim. Allah'a emanet olun. Kardeşlerim hepiniz Allah'a emanet olun. Benim okul dersim sınıfım bitmiştir. Hero Papi durur musun oğlum? Bunu alamazsın. Ben gidiyorum. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Roket adam gidiyor. Ne oluyor abi? Abi pizza partisinin zamanı değil. Camları açın. Dışarı çıkamadım abi.
Onun da dışarı çıkmaya mı çalıştın? Uzaya gidecektin neredeyse.
Şu abi şunu durdurun ya. Kardeşim durur musun? Durur musun? Durur musun? Hepinizi dondurdum. Oha dondular. Öğretmenim yeter artık, bunlar dursunlar.
O jetpack'i nereden aldın?
Ben gidiyorum. Bay bay.
Eee. Ya sadece kısa süreliğineydi. O ne?
Bir şey attım.
Neyse, videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bugün sınıfta yaramazlık oynuyoruz. <laughs> Ve tekrardan sınıfta yaramazlık yapa yapa öğretmeni şimdi sınıftan terk ettireceğiz arkadaşlar. Bakın ne yapacağım şimdi arkadaşlar. Yangın alarmların...
Dostum bu ne?
<laughs> Ne oluyor abi? Ta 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 sahur mu?
Dostum bu ne?
Hazır mısın? Galiba bu bu ta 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 sahur galiba. Olamaz.
Dostum öğretmenim bunu atın ya, bu ne?
Ana! Sınıfa Wendigo kafalı kız geldi. Ne oluyor abi sınıfı? Satürn Saturnita. Öğretmenim özür dilerim ama gerçekten bunlar ne öğretmenim?
Öğretmenim yeter artık, bu sınıftan bıktım.
Bara bara badabim. <laughs> Ödev yapacağız, ödev yapacağız, ödev yapacağız, ödev yapacağız. Öğretmen bize açacağız. Hangi okyanus dünyadaki en büyük okyanustur? Atlantik Okyanusu, Indian Pasifik Okyanusu, Atlantik. Arkadaşlar hepsini salladım. Harun Papi senin ödevin yanlış.
İşte bu öğretmenim, bunu sınıftan atın.
Öğretmenim yanlış ödev yaptım. Özür dilerim. Özür dilerim, hep bunun yüzünden. Öğretmeni uçurtma atmayın. Öğretmeni uçurtma atmayın. Pekala, başka ne var diye bir bakıyorum. Çimpanzini bananini mi? Çimpanzini bananini mi? Bu akım nereden geldi ya? Bu akımı nasıl yok edebiliriz ya? Gerçekten bilmiyorum ya. Pekala, hazır mıyız? Ey, heats up, seven up mı? Heats up, seven up, bottle flip mi? Oha. Oha. Sıfır mı? Bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Şişeyi ters çevirmece attım. Şişe yanıma geldi abi. Ee, bottle flip. Bir tane daha. Sıfır spin, sıfır points diyor abi. Yapamadım bir türlü. Make everyone become you for me mi? Night for bir dakikalığına gece mi? Öğretmenim, öğretmenim derste uyuyor.
Ya uyumuyorum.
Bir dakikalığına gece yapıyorum galiba. Aa, bir dakikalığına gece oldu. Teacher Rage. Aha, ışıklar söndü. Benim masamın ışıkları yanıyor.
Onu nasıl aldın?
Aha, herkes çıkabiliyor. Ne oluyor abi?
Korkmaya başladım öğretmenim, ne oluyor?
Ben bir şey aldım galiba, ondan sonra oldu. Canavar gelecek. Wendigo geliyor. Canavar geliyor, kaçın. Galiba canavar geliyor. Aha, bunlar dışarı çıkıyorlar. Abi bu ne?
Abi bu ne? Rüya, rüya görüyoruz galiba. Galiba ben bir rüyadayım. Abi bu, bu kim? Kendime aynada bakıyorum. Olamaz. Olamaz, yansımalar. Yansımalar, bu bir rüya dostum. Galiba bu bir, bu bir, bir, bir rüya dostum.
Ne olacak böyle?
Bilmiyorum. Bana bu ne? Anne. on saniye kaldı. Burada bir gizem var, bilmiyorum gerçekten. Aa, kapı, duvar gitti. Geri dönemiyoruz. Geri dönemiyoruz. Burada kaldık. Nereden geri dönüyoruz? Ben çıkamıyorum. Oh neyse. Rüya gördük ve rüya gitti.
Ya alma alma bir şey alma.
Make everyone become you for me mi? Make everyone become you. Aha, herkes bir dakikalığına ben olacak. Öğretmen gerçekten bakalım bütün Aaron Puppy'lere dayanabilecek mi? Yes!
Olamaz.
<laughs> Herkes ben oldu. <laughs> Herkes Aaron Puppy oldu. Yeter, herkes bana dönüyor. Hepiniz ben oldunuz, gördünüz mü? Hepinizi ben kendime çevirdim.
Lütfen bizi normale çevir.
Şimdi hepinizi birlikte bir şey yaptıracağım. Bütün Aaron Puppy'ler birlikte bir şey yapacak. Bekle. Robux nerede? Robux nerede? Robux nerede? Çabuk. Ne oluyor? Abi. Abi kim bu, kim abi? Hayalet geldi abi. Ne oluyor abi? Ne oluyor abi ya? Tamam, bütün herkes fartlayacak bence. Öğretmen bu sefer sınıfı terk edecek. Kim gülüyor abi? O zaman herkes fartlasın. Oo!
Öğretmenim.
Yeter artık çocuklar. Ben bu okuldan gidiyorum demenize az kaldı. Öğretmenin bu okuldan gidiyorum demesine az kaldı. Lava Chicken, School Trip. Hmm, oy oy mi? Bombardino, Krokodil. Bullet everyone for all. Ne oluyor abi? Abi gene normal bir sınıfta değiliz, ben onu söyleyeyim size. Heads up seven up ne demek, ne demek ya? Böyle beş yüz doksan dokuz Robux mu dostum? Dostum çok pahalı değil mi dostum? Tamam, ben annemi arayabilirim ama annemi de aramayacağım. Bir şey yapacağım ama ne yapacağımı bilmiyorum. En iyisi şunu yapayım.
Ne yapacaksın?
Ha, bunu yapacağım. <laughs> Araba bir lütfen dur oğlum. Araba bir dur. Araba bir dur. Beatbox. Aha, bir annesini aradı. Gidiyor. Yes yes. Benim adım Aaron Papi. Okey. Ne oluyor ya? Tung tung sahur varmış. Aa, jetpack aldı gidiyor bir de.
Ben gidiyorum bu sınıftan, yeter artık.
Panda gidiyor öğretmenim. Aaron Papi sen stop be human diyor. İnsan ol diyor. Cappuccino yaptı adam. Cappuccino yaptı adam. Forele forele. <laughs> Bu ne ya? Bu, bu ne abi? Bu ne? Dostum yanlış yere attın.
Ya özür dilerim çocuk, sana atmak istememiştim.
Abi bir tane bebek Wendigo var sınıfta. Wendigo kafalı şapkalı kız var abi. Wendigo buraya gelecek. Wendigo buraya gelecek. Troll. Make everyone big player do action. Ne oluyor abi? Roblox'ta başka ne yapabiliriz? Dodgeball. Heads up seven up çıkıyor sürekli karşıma ya. Playground. O zaman Heads up seven up alıyorum. Siz de burada like'ınızı bırakmayı unutmayın abi. Ne olduğunu bakayım. Aha, basıyorum abi. Bastım abi, neymiş bu?
Hayır, ödev değil. Ödev değil. You are guesser mı? Heads down. Olamaz. Ben anladım bunu. Bunlar ayaktalar şu anda, ben anlamadım arkadaşlar. Galiba en son kazanan mı kazanıyor değil mi? Bakayım abi.
Dostum gece gündüz gece gündüz.
Someone touch your... Biri bana dokunuyor sürekli galiba ve beni uyandırıyor arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bize kim dokunuyorsa e, onu bulmaya çalışıyormuşuz arkadaşlar. Bu oyunun amacı oymuş. Bana biri dokundu ve onu kimin dokunduğunu bulmaya çalışacağım şu anda. Ama maalesef yapamadım arkadaşlar. Bu dokundu. Yanlış cevap. Daha yeni anladım ya. Tamam, ben dışarıya çıkıyorum abi. Ben dışarıya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Dışarı çıkıyorum. Ee, bekle şunu normale bir çevireyim abi. Yapmayın ya. Sınıfta şöyle şeyler yapmayın ya. Gene biri annesini aradı galiba. Bir dakika. Walk for bir minute. Ben gidiyorum, bu sınıfı terk ediyorum öğretmenim. Ben mi gidiyorum, bu sınıfı terk ediyorum. Gidiyorum, bu sınıfı da terk ediyorum. Öğretmen nerede abi? Öğretmen gitmiş bir kere. Uf, kalem attım, kalem sekti gitti. Tamam, dışarıdayız, dışarıdayız. Abi burada yeni bir sınıf var. Evet, burada yeni bir sınıf var.
Dostum buraya yeni geliyor gibi.
Hallway adlı bir kod var. Evet, orası yeni geliyor bence de. I'm a human diyor. Hmm. Yeni yerler ekleniyor. Oha, doors open. Oha. Bak. Burada da böyle bir şey yoktu.
Dostum bunları yeni koyuyor gibi.
Buralara yeni şeyler getiriyor büyük ihtimalle arkadaşlar. Bu kapı açılmıyor. Sınıfta şu an coştular abi. Öğretmen terk etti sınıfı bu arada. bir artı bir eşittir iki. E. Burada gizemli bir şey var yüzde yüz. on saniye kaldı. Sınıfa girmeyeceğim. Gelmiyorum. Ben burada kalacağım. Bakalım beni çekecek mi? Burada bekliyorum abi. Bakalım beni çekecek mi? bir, sıfır. Hayır! Sınıfa gelmeyecektim. Ta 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 sahur yapma artık. Yeter. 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 Ta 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 sahur istemiyorum. Ne oluyor abi? Tun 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 sahur oldu şimdi de. Allah'ım ya.
Kardeşim bunlar ne yapıyor?
Bak bir dakikalığına gece yapacağım yine. Make everyone become you dedi. Onu yap. Ya cappuccino yaptı. Black hole. Gelsin şu kara delik yutsun bizi de kurtulalım ya. Kara delik gelsin yutsun da şu olay bitsin artık. Yeter ya, yeter. Kara delik gel bizi yut, bitsin gitsin. Bunu siz istediniz abi. Bunu siz istediniz abi.
Olamaz kara delik.
Helikopter yapıyor kara delik geliyor. Kara delik geliyor, adam helikopter yapıyor ya.
Dostum bir şey yap.
Swap seats. Hmm, bekle o zaman bir şey daha yapıyorum bekle. Bacon Army Party. Spam the Alien. Squid Game Show. Sessizlik yirmi saniyeliğine. Hmm, Science in Class mi? For bir dakika. Oha, bilim sınıfına mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Bir bakayım. Teacher, I'm going to... Bilim sınıfı. Hadi canım. Vay canına, buraya geldim. Evet. Mavi ve kırmızı bir şeye dönüştürüyor dedi. Mavi. And kırmızı.
Eşittir ne? Tamam. Maviyi alıyoruz. Buraya döküyoruz. Kırmızıyı alıyoruz. Buraya döküyoruz büyük ihtimalle. Burada mı test ediyoruz hocam? Evet, eşittir ne? Yapamadım. Mavi ve kırmızıyı da bir şey yapacağız arkadaşlar ama. Ve kırmızı dökemiyoruz abi. Nereye dökeceğimizi bulamadık abi. Allah Allah. Hepsine basam bakayım. Bu nedir ya? Burada ne yapıyoruz ben anlamadım. on saniye kaldı ya. Allah Allah. Öğretmenin ders şeyleri burası. Mavi bir. Döktük abi. Bir şeyler oldu. Bir şeyler yapamadım arkadaşlar. Gene buna bir şey dönüştü.
Dostum ne yaptın orada?
Bir şeyler yapmaya çalıştım ama yapamadım ya gerçekten. Mega Coke, Bacon Fat. Tamam, ben şişko olayım arkadaşlar. Şişkolaşıyorum artık, dayanamayacağım bu sınıfta. Yemek yedim, şişko oldum kantinden. Sürekli yemek yedim. Oha da şiştim abi. <laughs> Ne oluyor abi? Sakin olun abi. Spam alien çıkınca. Oh, ödev var. Ödev var. Ee, one drivers. No, yanlış. Doctors. Evet, doğru. Bark. Köpek galiba arkadaşlar. Galiba bu sefer doğru yaptım arkadaşlar. Bisikletlerin üç tane tekerleği vardır dedi. Onun yanlış diye cevaplamadım. Yes, doğru.
Nasıl yaptın sen bunu, helal olsun.
Abi burada da öde öğretmen vardı, orada da öğretmen vardı. Tata ta sahur yapma yeter artık ya. Tata ta sahur yapma yeter artık ya. O zaman ben flüt mulut bir şeyler yapıyordum ya. Oha, fart şey kullanıyor bana. mister Beast, mister Beast, mister Beast. Sakin. Bir İtalyan brain rot daha yapmayacağım arkadaşlar. Kafamı tuvalet at. Of, tuvalet beni es geçti, en arkaya gitti abi gene.
Özür dilerim kanka, yanlışlıkla oldu.
My God. Chicken jockey. Abim gene bir şeye dönüştü bunlar. Bombastic side A. Olamaz. <laughs> Bu ne abi? Bana bir şey oldu arkadaşlar. Helikopter, helikopter. Artı on social credit. Catalog. Tamam bakın, brain rot'u bırakıyorsunuz artık. Yeter artık. Yeter arkadaşlar. Brain rot'u bıraksınlar artık, yeter. Roblox'ta sessizlik alacağım artık, bir sakinlik olsun, bekle. Roblox'ta bir sessizlik alacağım. Herkes sussun. Ya lütfen susun ya. Lütfen susun ya. Make everyone... Ha, lava chicken buradaymış. Lava chicken neymiş arkadaşlar? Bir de buna bakalım bir dur. Ha, flutlar buradaymış ya. Ben de diyorum flute nerede? Lava chicken.
Vay. <laughs> Çok iyi. Oh.
Dostum bu ne?
Woo. <laughs> Çok iyiydi bu dostum. Abi tavuk burada. Tavuk sınıfın içinde duruyor. Tavuk sınıfın içinde duruyor. <laughs> Lava çıkın burada. Lava çıkın burada. Lava çıkın burada. Yes. Herkes şu an beni izliyor. Squid Game, Mega Party, Bombardino, Blind Everyone. Odin din dun yaptı adam. Fart nük mü? Nükleer fart varmış arkadaşlar. Son Robux'u da harcıyorum nükleer fart abi. Like'a bombastik patlatın abi. Nükleer fart geliyor. Oha.
Ne yapıyorsun gene?
Ne yapıyorum gene bir şeye bas. Uf, ben nasıl fart diyorum artık. Oha, nükleer fart. Obo, bu ne? Oha. Oo! Bütün dünya ama fart bombası yaptım. İşte Aaron Poppy'nin fartı dostum. Olamaz. Artık bu fart dünyasının içinde yaşıyorlar herkes. Olamaz. <laughs> Dışarıya bak.
Dostum ne yaptın?
Dışarıya bakın arkadaşlar. Bu nükleer fartla yaşıyor herkes. Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bölümü burada bitiriyorum. Umarım bunu sevmişsinizdir. Buraya kadar izlediysen ve keyif aldıysan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakal. Bay bay.